Mega English, Grammar Tips 1.
Mega İngilizce Gramer İpuçları 1.
Articles a, an, and the.
A, an ve the belirteçleri.
1. Articles a, and an.
A ve an belirteçleri. A ve an, tekil isimlerin önünde, bir ya da herhangi bir anlamında kullanılan belirsizlik belirteçleridir. Örneğin, cümlesindeki herhangi bir kitaptır.
Give me a book. A book.
Kitap isteyen kişi herhangi bir kitap istemektedir. Kitabı veren kişi için vereceği kitap belirsizdir. Bu durumda kitabı veren, kendisinin istediği herhangi bir kitabı verecektir. E, belirsizlik belirteci sayı olarak bir anlamında da kullanılmaktadır. Örneğin,
There is a cat and two dogs in the street.
cümlesindeki e, belirteci sayı olarak bir anlamında kullanılmıştır.
2. Article an.
An, belirteci. Sesli harflerle başlayan tekil isimlerin önünde kullanılan e, belirteci, ses uyumu için an olarak kullanılır. Örnek olarak, anlamı da örnek olan İngilizce kelimesini ele alalım.
Example. Example.
Kelimesinin ilk harfi olan e, sesli bir harftir. Bu sebepten dolayı, kelimesinin önünde kullanılacak belirsizlik belirteci e değil an olacaktır.
Example. An example.
Gibi. Yine bir başka örnek olarak, gibi.
An answer. This is an example.
Cümlesindeki kelimesinde olduğu gibi, an belirteci, e, belirteci ile aynı işlevi görmesine karşılık, ünlü harfle başlayan kelimelerden önce kullanılmaktadır.
Example. 3. Article the. The.
Belirteci. The, tekil veya çoğul isimlerin önünde belirlilik belirteci olarak kullanılmaktadır. The, e ve an belirteçlerinin aksine sayısal bir değer ifade etmez. Bu nedenle, the, hem tekil hem de çoğul isimlerden önce kullanılabilir. Örneğin, ya da cümlelerindeki kırmızı kitap veya kırmızı kitaplar, belirsiz herhangi bir kitap veya kitap grubu değildir.
Give me the red book. Give me the red books.
Kitabı veren kişi için vereceği kitap veya kitaplar belirlenmiştir. Bu durumda kişi kendisinin istediği herhangi bir kitabı değil, kırmızı olan kitabı veya kitapları verecektir.
Bir başka örnek olarak, cümlesindeki an apple herhangi bir elmadır.
Give me an apple.
Yani istenen, elmalardan herhangi biridir. Elmayı veren kişi için vereceği elma belirsizdir. Bu durumda veren, kendisinin istediği herhangi bir elmayı verecektir. Bu örnekte apple ismi sesli harfle başladığı için, başında e yerine n kullanıldığına dikkat ediniz. Ancak, örnek cümlesindeki the red apple ise herhangi bir elma değildir.
Give me the red apple.
Elmayı veren kişi için vereceği elma bellidir. Bu durumda kendisinin istediği herhangi bir elmayı değil, özellikle diğerlerinin arasındaki kırmızı olan elmayı verecektir.
4. Additional examples.
İlave örnekler.
A. The. A house. The big house. A book. The red book. A tree. The tree in my garden. A bus stop. The bus stop in the street. A girl. The girl at the bus stop. A child. The child in her house.
Dikkat! Şahıs isimlerinden, şehir ve ülke isimlerinden önce the belirteci kullanmayınız.